Küçücük vesveseler insanları öyle usandırır ki büyük kocaman felaketlere sebebiyet verir. Yani bu vesvese dediğimiz manevi hastalık maddi hastalıktan çok daha beter bir şeydir. Hezeyanı daha fazla. Şimdi bir insan maddi hastalık sonucunda ne olur? Dünyasını kaybeder ve ağır bir maddi hastalık geçiriyorsa bir de şehitlik bile kazanabilir, doğru mu? Ama vesvese bir insanın hem bu dünyasını hem öbür dünyasını, ikisini birden hezeyan haline getirebilir. O kadar tehlikeli bir şey. Şimdi bu vesvese dediğimiz noktayı açıklayacağım ama ondan önce bu takıntı dediğimiz, insanı bir noktaya odaklayarak boğma dediğimiz, şeytanın sürekli tekrar ettire ettire şüpheleri kalbe düşürmesi dediğimiz vesvesenin çeşitlerinden bir bahsetmek istiyorum. Çünkü şeytanın film arşivi çok zengin. Yani buradan yatırmasa buradan yatırıyor. Buradan yatırmasa buradan yatırıyor. Şimdi burası imtihan yani. İmtihanda ne olur biliyor musun? Nerede zaafın varsa şeytan direkt orayı biliyor. Seni annen babandan daha iyi tanıyan birisi var kale içinde. Kim o? Şeytan. O yüzden çok fazla film arşivi var. Ben birkaç tane örnek aldım. Şeytanın vesveseleriyle ilgili. Mesela boşanma noktasında vesvesesi var şeytanın. Evde bir tane sorun var adamın hanımıyla ilgili ya da hanımın adamla, fark etmez. Orada böyle küçücük bir sorunu alıyor, kurt gibi içeriye atıyor şeytan. Adam içeriden tekrar etmeye başlıyor hanımının beğenmediği o özelliğine. Zaten yüzde yüz birinin birini beğenmesi söz konusu mu? Mümkün değil. Şimdi normalde adam baksan hanımını seviyor. Yani böyle bir seni boşayayım demeye cesaret edemiyor. Ama içeride tekrar var mı? Sen bunu boşa, sen bunu boşa, sen bunu boşa. Bir gün bir kriz olayı yaşanıyor. Çat diye adamın ağzından üç talak çıkıyor. Boşanmış oluyorlar. Bize bu noktada çok telefon geliyor biliyor musunuz? Arıyor. Ya böyle böyle diyor işte. Ne oldu birader diyorum. Ya şöyle sinirliydik, böyle kavga ettik. Şöyle bir şey dedi de damarıma bastı. Verdim üç tane talağı diyor. Talak da öyle bir mesele ki yani. Boşanma yani. Şakasını bile yapsan gerçektir. Öyle ince bir mesele. Ne oldu? Şeytan oradan girdi damara, bitirdi. Yani baktığında boşanmalarda bile parmağı var mı şeytanın? Orada bile parmağı var. Yahut evliliği berbat hale getiriyor. Şimdi adamın bir tanesi öyle obsesyona girmiş, vesvese takıntıya girmiş. Evden çıkmadan bütün perdelere iğne takıyor adam. Sonra eve gelince bakıyor iki tane iğne düşmüş ya. Başlıyor hanımına bağırmaya. Sen diyor perdeden dışarı kime baktın diyor. Allah Allah. Yahut evden çıkmadan önce sabunun üzerindeki kılların nasıl durduğunu adam böyle hesaplıyor. Akşam eve geliyor ya, kılların yeri değişmiş. Ne oldu, kim girdi bu eve diyor. Şey var ya, hanımı uyurken adam kalkıyor yataktan, sandalye çekiyor hanımının yanına. Hanım rüyada gülerse eğer hemen uyandırıyor. Ne gördün de sen kime güldün diye. Yani evlilik hayatını bile berbat ettiren şey ne? Bu vesveseler, takıntılar. Yani adamın bir şeye odaklanıp oradan kurtulamama hali. Veyahut başka bir örnek daha verelim. Mehdilik meselesinden vesvese.
Duymuş muydunuz hiç? Şimdi normalde biliyorsunuz benim araştırmama göre Allahu alem, alimlerimiz daha iyi bilir. kırka yakın Mehdilikle ilgili hadis biliyorum. Yani sahih bir mesele değil mi? O ahir zamanda gelip tecdidi din edecek, yani Kur'an eczanesinden o asrın hastalığına göre reçete yazabilecek bir zattan bahsedilir. Şimdi böyle olunca insan tabii kendini öyle bir makamda görmek hoşuna gidiyor değil mi? Mehdi olacaksın, insanlığı sen kurtaracaksın. Değil mi? Ya da sen kutsanmış olacaksın. Öyle olunca ya maalesef ile söyleyeceğim her mahallede bir Mehdi çıkmaya başladı biliyor musunuz? Bu Mehdilik olayı bile, bu sahte Mehdilik olayı bile neyden oluyor biliyor musunuz? Vesveseden oluyor. Şeytan içeride bir atıyor böyle. Hele yanına gelmiş iki tane kafası çalışmayan adam da şöyle bir cümle kullanıyorsa, ya senin bu kulağın var ya, ee, Mehdi'nin kulağına çok benziyor. <laughs> Sen Mehdi'nin kulağını nerede gördün? İki kişi de böyle övmüşse adam bu sefer mahallede Mehdi'yim Mehdi'yim diye geziyor. Yani bize de çok öyle telefon falan geliyor. Hatta bir tanesi bizim kardeşe geldi. Aramış demiş ben Mehdi'yim, dünyayı kurtaracağım, kainatı kurtaracağım. Geleceğim oralara da irşat edeceğim de demiş. Şimdi dolmuş param yok demiş. Dolmuş parası bulunca gelip anlatacağım demiş. Allah Allah. Yani olayı görüyor musun? Merhum kırkıncı hocaya gitmiş bir tanesi. Demiş hocam özel konuşmamız lazım. Neyse. Hocanın da demişler öyle bir ahlakı yok ama neyse kırmamış almışlar demiş. Hocam böyle böyle ben Mehdi'yim köyden geldim. kırkıncı hoca da demiş vallahi kardeş demiş şimdi çok soğuktur. Sen gitsen tebliğ etsen kimseyi evden çıkaramazsın. Sen git demiş yazın geri gel. <laughs> Yani şimdi baktığında Mehdilik meselesinin bile altında ne var? Vesvese var ya, şeytan seni odakladığı bir zaaf buluyor. Tekrar ediyor, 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 ediyor. Amaç ne? Seni imanından alıkoymak. Veyahut koku meselesiyle ilgili vesvese var biliyor musunuz? Mesela çocukken birisi bir hatıra yaşıyor ve o hatıra esnasında bir de koku duyuyor. Yani ikisini aynı anda, bitişiklik ilkesi diyorlar ya, aynı anda yan yana buluyor ikisini. Ondan sonra o kokuyu dışarıda kimden duysa onu tehdit olarak görüyor ve bir süre sonra evden çıkamaz hale geliyor. Aman o koku burnuma gelecek ve yine benim başıma bir iş gelecek diyor. Yani kokudan ne yapıyor şeytan? Vesvese veriyor. Yahut çocuktan vesvese veriliyor biliyor musunuz? Şimdi şeytan tabii içeride çocuğun kıymetini arttırıyor ve anne baba diyor ki ben diyor çocuğuma tapıyorum diyor. Ne demek biliyor musun tapıyorum? Yani Allah'tan daha fazla seviyorum diyor. Daha sonra böyle onu önemsemeden dolayı içeride öyle haller başlıyor ki çocuk annenin kucağında camın kenarında dışarı bakıyorlar. Anne birden çocuğu yere atıyor. Diyor ki ben diyor çocuğu birazdan camdan atacağım diyor. Allah Allah. Bir süre sonra çocuğu hiç kucağına almamaya başlıyor. Yahut aynı vakadan dolayı çocuğunu mutfağa almayan anneler var. Niye almıyor mutfağa? Bıçak elime geçer de çocuğu bıçaklarım diye. Vesveseyi görüyor musun? Ya da çocuk yaşı ilerlese bir okula falan gönderse ne oluyor biliyor musun?
Aman diyor şimdi diyor benim çocuğum başını vurdu da diyor beyin kanaması mı geçiriyor? Biri mi kaçırdı benim çocuğu? Ya servisle geliyor diyor, servis mi devrildi diyor. Yani aklına olmayacak ne kadar ihtimal varsa her biri ne oluyor? Yerleşiyor. Ne çocuk kalıyor ne anne kalıyor. Yani bu şartlarda büyüyen çocuğun da ruh hali sağlıklı bir şekilde ilerlemiyor. Allah Allah. Ya da neyden geliyor? Temizlikten geliyor, temizlikten. Mesela şimdi bir bayanı düşünün, temizlik obsesyonundan nasıl bir hale geliyor? Şimdi eve bir misafir geliyor ya, diyor ki bu dışarıdaki ne kadar virüs, mikrop varsa eve getirdi diyor. Misafirler gidince parmağının değdiği her yeri kezzapla temizlemeye başlıyorlar. Öyle bir obsesyon oluyor. Ya evdeki kapıyı söküp banyoda yıkayan, geri takan anneler var biliyor musunuz bu şekilde? Bu temizlik dediğim noktanın bir de daha hassası var. İmanda temizlik. Yani abdest noktasında. Şimdi bazıları tuvaletten bana mikrop bulaşır diye yıllardır çok affedersiniz tuvalete gidiyor, yere peçete seriyor ve büyük abdestini o peçeteyi yapıyor. Yıllardır böyle şeyler var biliyor musunuz? En son annesi babası anlıyor da ya bizim çocuk böyle böyle olmuş diye kliniğe falan götürüyorlar çocuğu. Şimdi bak temizlik noktasından nasıl geçiyor? Ya da kimisine acaba diyor idrarım kaçtı mı diyor. Şimdi ben affedersiniz böyle açık açık anlatıyorum. İzmir'de öyle bir tane yaşlı muhterem bir abiyle oturmuştum. Hassas yani, dinde çok hassas ama muvazene-i akliyede biraz noksan olunca vesvese başlamış. Çok affedersiniz yani böyle pamuklar tıkayarak hani aman idrar kaçmasın, aman idrar kaçmasın. Bir süre sonra ne oluyor biliyor musun? Ya bu idrar kaçmasın meselesi artık onu bir yere götürmez hale geliyor. Çünkü şimdi arabaya bindim ya arabada idrar kaçarsa, vapura bindim, uçağa bindim idrar kaçarsa daha sonra bu daha da ilerlemeye devam ediyor. Evde çıplak gezmeye başlıyor. İdrar kaçarsa ben onu hemen tespit edeyim diye evde çıplak gezmeye başlıyor. Bakın şu temizlikten gelen yani bir abdest noktasından, idrar noktasından, temizlik noktasından gelen vesveselere bakar mısınız yani? Bizim zamanında buraya geliyordu bir tane öyle arkadaş vesveseli. Adı önemli değil, Mertcan diyeyim öyle adına. Mertcan diye bir arkadaş geliyor. Ya kime sorsam Mertcan'ı herkes tuvalette tanışmış Mertcan'la. Tuvalette ben de muhabbet ettim. Çıkarken görüyordum. Şimdi bizim Mersin çocuğu buğday tenli esmer olur ya. Çocuk esmer giriyor, beyaz çıkıyor tuvaletten. Böyle bizim arkadaşlara soruyordum. Görüşüyor musunuz Mertcan'la? Abi görüşüyoruz diyordu. Böyle telefona bir bakıyordum. Her birisi telefona Mertcan tuvalet diye kaydetmiş çocuğu. Orada tanışmışlar ya. Çocuk tuvaletten çıkamıyor. Saatlerce öyle vesveselenmiş ki. Aman benim şuram mı kuru kaldı, buram mı kuru kaldı, şu arası mı kuru kaldı. Yan böyle zımparalıyor gibi abdest alıyordu kendisine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste vesvese veren bir şeytandan bahsediyor. İsmi Velehan. Tabiinin büyük imamlarından Tavus bin Keysan diyor ki insana en ciddi sıkıntı veren şeytan bu Velehan'dır diyor. İnsanı usandırana kadar, bıktırana kadar, neyden usandırana kadar? İslam'dan, dinden uzaklaştırıp bıktırana kadar onun peşini yakasını bırakmaz diyor. Allah Allah. Bizde öyle bir algı var ki bu vesvese hastalığının en temel sebebi mükemmelliyetçilik. Bu kelimeyi unutmayalım, ileride de lazım olacak. En temel sebebi nedir? Mükemmelliyetçilik. Adam diyor ki şimdi ben diyor mükemmel bir namaz kılacağım. Peki mükemmel bir namaz kılmadan önce mükemmel ne yapması lazım?
Mükemmel abdest almam lazım diyor. Ya böyle bir namaz yok yok. Siz Allah aşkına kaç tane namazınızda böyle huşuyla durabiliyorsunuz? Yani mükemmel bir namaz diye bir şey yok. Yani eğer namazlar mükemmel olsaydı biz namazı bitirdikten sonra tövbe istiğfar etmezdik namazdan sonra, değil mi? Allah'ım affet, kusurlarımız var, günahlarımız var, kabul et diye böyle tövbe istiğfar etmezdik. Senin namazın mükemmel olduğu için makbul olmuyor. Allah eğer razı gelirse makbul oluyor. Bu ne demek? Demek ki bak şu cümle çok kemik ya. Sen kurallara takılıyorsun ya orada, böyle olması lazım, toplu iğne kadar. O cümle zaten kaç ocağı belki batırmıştır. Toplu iğne kadar yer kalmayacak. Yani onu takıntı yaptığı için, yoksa cümlede haşa bir şey yok. O cümleyi takıntı yaptığı için aman dur toplu iğne kadar burada kaldım, şurada kaldım. Yahu mübarek adam. Allah kurallara tabi değil. Yani sen bazı kuralları yanlış yaptığında da Allah onu kabul edebilir mi? Edebilir niyetine bakaraktan. Allah kurallara tabi değil. Kurallar Allah'a tabi. O yüzden sen kurallara odaklanmayacaksın. Nereye odaklanacaksın? Allah Azze ve Celle'ye odaklanacaksın. Bir gün Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz abdest alıyor. Allah Resulü Aleyhisselam bakıyor ki üçten fazla alıyor. Diyor ki ey Sa'd, benim öğrettiğim gibi üç kere yapacaksın. Yoksa suyu israf edersin diyor. Sa'd bin Ebi Vakkas Efendimiz diyor ki ya Resulallah, abdestte de su israf olur mu? Efendimiz ne diyor biliyor musun? Derenin kenarında da abdest alsan israf olur diyor. Allah Allah. Bakın hadiseye bakın. Allah Resulü Aleyhisselam zamanında demek benzer vakalar zaman zaman yaşanıyor. Arkadaş giriyor tuvalete. Tuvalette aklına kötü düşünceler gelmeye başlıyor. Şetim diye bir kelimeye çalışacağız. Şetim bu demek. Kötü hayaller, kötü sesler, kötü düşünceler. Şetim o yani. O düşünceler gelince diyor ki yahu sen tuvalete giriyorsun, Kabe düşünüyorsun. Adam bir süre sonra tuvalete bile girmemeye çalışıyor. Şimdi bir insan tuvalete girmeye sürekli çekinirse artık abdest aklına gelince de tuvalete girmek istemez. Neyi bırakır bu adam? Ya namazı bırakır ya. Bakın bize Diyarbakır'da arkadaşlarımız var medresede. Onlarla böyle yılda iki yılda bir denk geliriz, çay içeriz. Onların medresede alim bir zattan bahsederler. Orada biliyorsunuz alimlere ne derler? Mele derler, molla manasında. Bu alim zatın lakabı neymiş biliyor musunuz? Mele vesvese. Yani vesveseden öyle bir hale geliyor ki giriyor orayı böyle hipo çamaşır suyuyla üç saat temizletiyor her abdest almadan önce. E bir insan her abdest almadan önce iki üç saat temizlik yaptırsa yaptırsa en son böyle bilgili bir zat namazı bırakmış. Yıllarca namazı bırakmış. Allah Allah. Şimdi ne kadar sıkıntılı bir şey değil mi? Demek ki burada problem nerede biliyor musun? İnsanın takıntı yapması, odaklanması. İyi de takıntı yaptığım çok kutsal bir şey. Zaten şeytan da oradan yiyecek seni. Birazdan ayrıntıları göreceğiz. Bakın çok şaşıracaksınız. Takıntı yaptığından dolayı zaten problem yaşıyorsun. Bizim bir tane akrabamız var. Bu akrabamızın da iki tane dayıoğlu var. Şimdi bu iki dayıoğlu bir gün cumaya gitmiş ama hafif takıntılı insanlar. Cuma'da da hoca efendi vaaz ediyormuş. Namaz şöyle önemli, şöyle önemli, şöyle önemli derken o ikisiyle göz göze gelmiş. Sakın namaz kılmayı unutmayın diye ikisiyle göz göze gelmiş. Aradan iki dakika daha geçmiş. Ya bakın bu namazı önemseyin diye göz göze gelmiş. Aradan iki dakika daha geçmiş. Ya bakın demiş bu namaz o kadar önemli ki sakın bırakmayın diye göz göze gelmiş. Öbürü de dürtmüş. Dayıoğlu demiş biz namaz kılmıyor muyuz? E, kılıyoruz. E söylesene demiş adama ya <laughs> sürekli.
Yani bu vesvese gerçekten adamı usandırır. Çok ilginç bir vaka. Ben İzmir'de kardeşler vardı ama hızlı hayatında kardeşlerdi. Şimdi onlara böyle oturup ders okuyorduk. Eski hayatları gayrimeşru çocuklar böyle yirmi otuz tane Allah nasip etti toplamıştık. Daha öğrenci haldeydik. Ama böyle sürekli bin marketten çikolatalar, kolalar, çocukları toplayalım edelim diye. Neyse bir gün topladık böyle, ben de anlatıyorum. Diyorum ki bak böyle namaza durursunuz. Çünkü siz yeni başladınız. Siz dedim Allah dedim size huzurunu almış. Çok seviyor sizi. O yüzden huzurunu almış, namaz kıldırıyor yani. Nasıl büyük bir şeref. Yani bir insanın bir günde beş vakit namazı kılmasından önemli ne olabilir? Bak nasıl bir şeref diye anlattım. Dedim siz yeni olduğunuzdan şeytan sizin bu yola girmenizi istemeyecek. Daha sonra böyle vesvese atacak. O vesveseyi de kalbiniz kabul etmeyince şetme, yani kötü görüntülere, kötü seslere dönüşecek. Sakın merak etmeyin dedim. İçlerinden bir tanesi var dedim. Mehmet abi dedi. Söyle kardeş dedim. Abi bana video geliyor ya diyor. Yani şeytan anladın mı? Kalibresine göre yani. Kimisine fotoğraf, kimisine video. Amacı ne orada? Usandırayım ki şu namazdan kaçsın gitsin. Şeytanın verdiği vesvese çeşitleri çok ilginç değil mi? Bir iki tane daha anlatayım değil mi? Biraz çeşitlendirelim ki olayın vehametini anlayalım yani. Olayın sıkıntısını, önemini, şiddetini anlayalım. Şeytan oralardan da yatıramazsa bir insanı bu sefer itikadi noktadan vesvese verir. Mesela biz hadislerden biliriz ki Allah Azze ve Celle'nin zatı düşünülmez. Neyi düşünülür? Efali, sıfatları, fiilleri düşünülür değil mi? Esması düşünülür. Bunun böyle olduğunu bile bile şeytan bir yokluyor oradan Allah'ın zatını düşündürtmeye çalışıyor. Yani bu ifadeleri kullanırken içtinab ediyorum ama anlaşılsın diye de kullanma ihtiyacı hissediyorum. Hakkınızı helal edin. Der ki kaşı nasıl, gözü nasıl, eli nasıl, haşa. Anlatabiliyor muyum? Oradan düşündürtmeye çalışır. Oradan da bir insanı deviremiyorsa bu sefer der ki ya ya yoksa der. Yahut Kur'an okurken, bak burada bile çoğu insanın aklına gelmiştir zamanında. Ne diyor Kur'an okurken? Ya bu Kur'an'ı bir insan yazıp senin önüne koydurmuş olamaz mı, değil mi? Sürekli amacı ne? Seni huzurdan kaçırmak. Şeytanın amacı bu. Ya da buralardan da çözemezse ne yapar? Meleklerin suretleriyle ilgili vesveseler verir. Ya acaba erkek midir, dişi midir, kanadı mı var? Ya kanadı varsa o bayandır, şöyledir, böyledir diye. Halbuki kanadı olan erkek güvercin yok mu? Haşa yani. Öyle anlaşılsın diye söylüyorum. Ama amacı o değil. Amacı seni yıldırmak. Oralardan da iş göremezse bu sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetinde nasıl bir özel hayat yaşadığı noktasından vesvese vermeye çalışır. Efendimiz Aleyhisselam'ın ezvacı tahirat dediğimiz o mübarek annelerimizle ilgili aklınıza gelebilecek nasıl vesveseler varsa her birisini vesvese olarak şeytan verir. Bunların hiçbirisinin kalbimizin sözü olmadığını, imansızlık olmadığını, küfür olmadığını, itikat bozukluğu olmadığını, aksine ve aksine sen imana çok güzel yürüdüğün için bu vesveselerin sana sürekli geldiğini birazdan öğrendiğimizde bunların her birisi izale olacak, gidecek. Ama şeytanın bir tane daha çeşit vesvesesi var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Şeytan bazı insanlara bakar, o insanlara ne yapsa dinden, İslam'dan onu uzaklaştırabilecek mi? Uzaklaştıramayacak. Ne vardır böyle bir insanlarda? Muazzam bir potansiyel vardır değil mi?
O insan demek ki böyle İslam'ı öğrense, tam kalbine aksa tam bir mücahit olacak adam. Gecesini, gündüzünü, bedenini, nefsini, nefesini, malını, sevdasını, en kıymetli vaktini tamamını Allah yoluna infak edecek ya. Bu sefer de şeytan ona başka bir vesvese verir ki o vesveseyle teheccüde bile hassasiyet gösterip kaldırır ki cihat etmesin diye, mücadele etmesin diye, Allah için daha önemli işler yapmasın diye. Anlıyor musunuz meseleyi? Yani bu noktadan bile şeytanın vesvesesi var. Öyle bir insanı yakalar ki, ya sen şimdi şuraya gidiyorsun, bunları okuyorsun, buralara gidiyorsun, başkalarının imanına yetişiyorsun. Ya teheccüdünden önemli mi diye teheccüde kaldırır ki onu Allah yolunda mücadele etmesin. Bak ben bu cümleleri de duydum biliyor musun? Şimdi böyle iman dersleri noktasında eksi olmuş bir arkadaş hayata yeni başlamış. Teheccüdü de hayatına katmaya çalışıyor. Güzel ve doğal olarak. O adam orada vesveseye düşmüştü. Dedi ki ya şimdi dedi bu dersleri dinleyeceğiz de bu dersleri dinlemek için teheccüdüm kaçarsa dedi. İyi de sen bu dersleri bilmezsen daha namaza başlayalı bir ay olmuş. Sen bir ay sonra, iki ay sonra iman hakikatleri kalbinde yer etmediği için namazı da kıldırmayacak sana. Şimdilik seni neyle kandırıyor? Teheccüdle kandırıyor. Bakın şeyde de böyle yapar. Mesela bir organizasyona girmiştir bir insan. Orada Allah için çok kuvvetli işler yapılır. Bir birliktelik olduğu için, bir uhuvvet olduğu için, bir kardeşlik olduğu için, bir cemiyet olduğu için. Şimdi şeytan orada mesela dikiş tutturamaz der ki aman ya sen eve git. Evde daha fazla Kur'an okursun. Teheccüdlerini kaçırmazsın. Sürekli zikir çekersin, evrat çekersin. Ya haftalık hatim edersin der. Ne hatmi ya? Namazını kıldırmaz birkaç ay sonra. Başta iki üç gün yaptırır bunları biliyor musun? Niye? Çünkü gazını alması lazım. Gazını almak için böyle başta yaptırır üç gün beş gün. Der ki ya tamam sen böyle evde tek başına bir mücahit olacaksın der. Daha sonrasında namazını kıldırtmaz ona. Zira arkadaşlar mukayese ederse hak verirler. Evde namaz kılmakla şöyle bir güzel arkadaşlar içerisinde uzun uzun tesbihatlarla namaz kılmak arasında dağlar kadar fark var. Allah Allah. Evde böyle beş dakika namaz kılmaya üşenen insan ama aynı işleri yapan bir topluluğun içine girdiğinde ne beş dakika namazı, uzun tesbihatlar, üstüne Kur'anlar, sohbetler, Allah yolunda koşturmaların her birisi insana lezzet verir. Ama şeytan işte oradan kaçırmak istiyor. Çünkü burada bir kişi merkezileşse dışarıda bin kişinin imanına vesile olacak. Şeytan bunu ister mi? İstemez. O kişi bunu bilmiyor ama şeytan iyi biliyor. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğin de gidecek. Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.